Efendim Şehir Günlükleri programı Anadolu'yu karış karış gezmeye ve farklı konukları sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Şimdiki durağımız Gebze oldu. Gebzeli kadınların güzelliklerine güzellik katan bir isim yanımda. Elif Atay. Sözü ona vereceğim ve kısaca onu tanımak isteyeceğim. Efendim kimdir Elif Atay?
Evet, ben uzman estetisyen Elif Atay. Uzun yıllardır bu sektördeyim. Gebze'de iki şubemizle Gebze bayanlarına hizmet vermekteyim.
Efendim anonsumda Gebzeli kadınların güzelliklerine güzellik katan bir isim dedim. Sanırım yanlış bir şey söylemedim değil mi?
Evet, evet.
Neler yapıyorsunuz? Hangi işlemlerle kadınların güzelliklerine güzellik katıyorsunuz?
Öncelik olarak lazer epilasyon, kalıcı makyaj, microblading kıl tekniği, eyeliner, dudak renklendirme, cilt bakımı, problemli lekeli ciltler,
Efendim şu anda uygulamaya hazırladığınız işlem tam olarak nedir?
derinlemesine medikal cilt bakımı temizliği yapacağız.
Bu özel bir cihaz galiba. Çok fonksiyonel görünüyor. Nedir özelliği cihazın?
Hydrofacial Hollywood bakımı diye geçen bir cihazdır. Cildi derinlemesine ve vakumlayarak emiş gücüyle siyah nokta, yağ butonları, ölü deri vesaire bunları tamamen ciltten uzaklaştırıyoruz.
Peki kalıcı bir güzellik mi sağlıyor efendim?
Şimdi genel olarak aslında bakıldığında bir cildin ortalama ayda bir defa derinlemesine temizlik yapılmaya ihtiyacı var.
Ne oluyor yapılmadığı zaman?
Yapılmadığında burun üzerinde siyah noktalar birikintisi, makyaj yaptığımızda cilt bakımı yapılan ciltle yapılmayan bir cilt çok çok direkt bakışta belli oluyor. Neden diyeceksiniz? Yapılan makyajı bile daha farklı gösterir. Cilt temiz olursa yapılan makyajda kusma olmaz gibi. Daha sağlıklı ve aydınlık bir cilt gözükür doğal haliyle. Özellikle makyaj yapan, düzenli, rutin makyaj yapan kişiler mutlaka ayda bir defa yaptırması gerekiyor.
Bir kadın için cilt çok önemli değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. En önemli şeylerden bir tanesi.
O zaman başlayalım efendim bir yandan. İşlemi de görelim. Anlatarak yapın lütfen.
İlk önce cilde ozonlu buhar işlemimiz oluyor. Daha sonrasında cilt temizleniyor. Temizlendikten sonra Gözenek temizliği, bu maskeydi, serumdu, masajdı vesaire ortalama 1-1,5 saat süren bir işlemdir. Ciddi anlamda, profesyonel anlamda bir cilt bakımı yapılıyorsa ortalama 1-1,5 saat gibi bir zamanımızı alıyor.
İlk olarak ozon dediniz değil mi?
Ozonlu buhar işlemi yapılır, verilir, cilt yumuşasın, gözenekler açılsın ve temizlemeye hazır hale gelsin diye.
O zaman cilt yumuşasın, gözenekler açılsın ve cilt temizliği başlasın.
Evet.
Buyurun. Efendim birbirinden farklı uygulamalarıyla kadınların güzelliğine güzellik katan Elif Hanım'ın stüdyosundaydık. Şayet sizler de Gebze'ye gelirseniz kendinizi Elif Hanım'ın ve ekibinin o hünerli ellerine gönül rahatlığıyla bırakabilirsiniz diyelim ve biz bir sonraki adrese doğru yola koyulalım.